Evcil hayvan sahipleri, özellikle köpeği olanlar iyi bilirler ki onların zaman zaman gösterdiği tuhaf davranışların arkasında mutlaka bir sebepleri vardır. Çoğu zaman insanların fark etmediği şeyleri algılayan hayvanlar konuşamasalar da size bir şekilde bunu anlatmanın bir yolunu bulurlar. 29 yaşındaki George Miller da ailesinden uzakta yaşadığı evinde kendini yalnız hissettiği için bir köpek beslemeye karar verdi. Crosby adını verdiği köpeğiyle kısa sürede güçlü bir bağ kuran Miller, onun en yakın arkadaşı olduğunu hissediyordu. İşten döndükten sonra Crosby ile birlikte parka giden Miller, onunla zaman geçirmeyi çok seviyordu. Aynı şekilde Crosby de son derece sıcakkanlı bir hayvandı. Üstelik sadece köpeklerle değil, parktaki kedilerle de oyun oynayabiliyordu. Bu davranışı Miller'ı her seferinde şaşırtıyordu. Aradan aylar geçti. George Miller tüylü dostunun tuhaf davranmaya başladığını hissettiğinde başta bunu çok ciddiye almadı. Ancak her zaman iş dönüşü onu kapıda karşılayarak sevgi gösterisinde bulunan Crosby artık onun yanına gelmiyor, çağrılarına bile cevap vermiyordu. Köpeğin tüm yaptığı salondaki bir duvara bakmak ve garip sesler çıkarmaktı. Miller kendisi evde yokken neler olduğunu görmek için eve bir güvenlik kamerası kurmaya karar verdi. Pek ihtimal vermese de köpeğin tuhaf davranışları yüzünden doğaüstü bir şeyler kaydedebileceğini düşünüyordu. Ertesi gün heyecanla kayıtları izlemeye başladı. Ancak tek gördüğü Crosby'nin evin içinde dolaşıp sürekli aynı duvarın önünde durması ve sabit bakışlarıydı. Bu durumu açıklığa kavuşturmanın tek bir yolu kalmıştı. Duvarı kırmaya karar verdi. Ön taraftaki tahta bölümü kaldırdığında içeride bir hareket olduğunu hissetti. Bu genç adamın heyecanlanmasına sebep olmuştu. Aynı şekilde Crosby de yerinde duramıyor, sürekli tuhaf sesler çıkararak dolanıyordu. Miller alçıpanda bir delik açtı. Kolunun girebileceği kadar genişliğe ulaştığında biraz tedirgin olsa da içeride ne olduğunu anlamak için delikten içeri uzandı. İlk dokunduğunda bunun bir canlı olduğunu fark etmişti. Büyük bir merakla onu tutup dışarı çıkardığında karşısında bir kedi yavrusu vardı. Salonla tuvalet arasındaki duvar panelinin içine sıkıştığı anlaşılan hayvan oldukça bitkin görünüyordu. Miller küçük kediyi dikkatlice temizledi ve ona yiyecek bir şeyler verdi. Ardından onu aracına alarak veterinere götürdü. Birkaç haftalık olduğu anlaşılan kedi şaşırtıcı şekilde sağlıklıydı. Bir iki günlük bakımın ardından tamamen kendine geldi. George Miller hayvanın sahibi olup olmadığını anlamak için tüm komşularına danıştı, hatta Facebook'ta bulduğu kediyle ilgili bir paylaşım yaptı. Ancak görünen o ki kedi sahipsizdi. Miller başta bir barınağa götürmeyi planlasa da sonrasında kediyi de sahiplenebileceğini düşündü. Crosby ondan hoşlanmış gibi görünüyordu.
Nereden geldiğini, o duvarın arasına nasıl girdiğini hiç anlamasa da kediyi evine alan George, Crosby ile ilişkilerinin de harika olduğunu yine Facebook üzerinden paylaştı. Crosby, sahibinin dikkatini çekerek kurtardığı kediyle arkadaş oldu ve onların sıcak ilişkisi sosyal medyada büyük ilgi gördü. Miller, köpek sahiplerine evcil hayvanlarının verdiği mesajları mutlaka ciddiye almaları konusunda tavsiyede de bulundu. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.